Arkadaşlar bugün size Popit'imi paylaşacağım. Herkes alabilir. Ben Malatya'da almadım. Uzun süredir bir video çekmiyordum.
İstersen benim
Bu sefer dedim ki rahatladı bir, bir video olsun.
İki ay var açık edelim. Hem ben kendi arabama alışmış olurum.
Olur.
Şöyle bakın, Popit'im böyle maviş maviş.
Ben seni takip ederim.
Tamam.
Böyle bu. Burası çıkmayan tarafı. Popit'imden çek yaptım. Herkes Popit'in Popit dünyada nasıl bir şey? Anlamsız bir oyuncak.
Şuranı yer değiştir.
Bak, Popit anlamsızdı yani.
Yarın sabaha kadar biraz tıkalı olabilir. Sonrası açık olur.
Popit herkes, babam annem diyor ki anlamsız bu Popit.
Tamam, açık yerden geç.
Hıçkırık tuttu beni arkadaşlar. Ay.
Bu da başka bir seri. Yani gerçekten bilemiyorum. Sizi de meşgul etmek istemiyorum. Çünkü muhakkak başka müşterileriniz de vardır. Sadece sizin için açığız. Lütfen rahat olun.
Varsa çıtlayan tarafı sesi duy.
Sen karar verene kadar
Bakın şimdi.
Yani karar vermek zor. E, Hele ki insanın böyle bir ihtiyacı olmayınca.
Sesi duydunuz mu? Herkes
Seçmek daha da zor oluyor tabii.
Zaten kimin böyle bir şeye ihtiyacı olur ki? Bu tamamen keyif meselesi. Babam istediğinizi alabilirsiniz dedi. Lütfen rahat olun.
Özellikle göstermemi istediğiniz bir model varsa çıkartabilirim.
Var gibi. Şunu rica edeceğim.
<coughs> arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sadece Popit videosunu gösterdim size. Hiç video çekmiyorum.
Teşekkürler.
<clears throat> Arkadaşlar sakın biz sakın ya sakın abone olmayı unutmayın.
Kusura bakmayın. Önemli değil. Ee, şöyle yapalım.
Sakın ama sakın.
Bunlar benim için çok fazla. Siz en sade, en basit modelleriniz neyse onu gösterin, ben onlara bakayım.
Malatya'da yalnız görüşürüz.
Emin misiniz Zuhal Hanım?
Bay bay.
Bunlar